Ben de seni arıyordum. Ay bugün sana Aslı demeyecektim değil mi? Anne diyecektim.
Ay canım benim.
Peki Kıvılcım niye bizi çağırdığını söyledi?
Kendince şaka yapmıştır işte.
Bugün bütün gün dolaştım. Çünkü dünyanın en güzel hediyesini almam gerekiyordu sana. Ya.
Ay Ekrem görüyorsun değil mi? Ay benim güzel, düşünceli, zarif kızım. İyi ki doğurmuşum seni. <laughs> Bu ne? Saksı gibi bir şeye benziyor ama.
Ee, ben şey...
Ne?
E, söylemem. Sürpriz aldım, sürpriz.
Aa.
İyi hadi o zaman Aslı yengenin hediyesini de verelim diyecektim de Leyla hediye nerede?
Buradaydı.
Allah Allah, uçacak hali yok ya, nereye gitmiş olabilir ki?
Ya biri mi aldı diyeceğim ama.
Ne aldın Kıvılcım? Söylesene. Ay delireceğim vallahi meraktan.
Yok söylemem.
Ay deli gibi de bağlamışsın. Nasıl açacağım bunu?
Bizim hediyemiz orada. Ya evet, Kıvılcım almış.
Aslı bak bu hediyeyi sana ben aldım, tamam mı? Ben ben.
Ay canım benim canım. Ekrem'cim görüyorsun değil mi? Güzel olduğu kadar da düşünceli kızım benim. <laughs>
Ya bir de utanmadan. Dur Leyla, Nazlı sen de. Bırakın açsınlar.
Oh nihayet yani. Vallahi sıkı sıkı bağlamışsın yani. Bakalım bakalım bakalım. Aa, bir de not var. <laughs> Anneler gününü en içten dileklerimizle kutlarız. Selin, Leyla, Nazlı.
Ben...
Kıvılcım'ın adını yazmayı unutmuşuz.
Yoksa onunla birlikte almıştık.
Evet, dördümüz aldık. Tek tek almayalım dedik, bir tane aldık.
Aferin size çocuklar. Sizinle iftihar ediyorum. Çünkü anneler günü unutulmaması gereken en önemli günlerden biri.
Ya değil mi? <laughs> E, o zaman teşekkür edeyim ben size hepinize birden. Ama en çok da Kıvılcım'a herhalde en çok parayı o vermiştir değil mi?
Herhalde ben vereceğim canım. Verecek hali yok ya Aslı yani.
<laughs> Neyse neyse. E, madem bu kadar mutluyuz, e, bizleri daha da mutlu edecek bir haber daha vermek istiyorum size.
Neymiş bu mutlu haber Aslı'cığım?
Ay Ekrem sen de bilmiyormuşsun gibi yani. Aslı suyu doğurmak için Amerika'ya gidiyorum.
Ha, evet, yengeniz Amerika diye tutturdu. Nereden çıkardın bu Amerika'yı ben hala bilmiyorum.
Ay Ekrem'cim bir yerden çıkmadı. Hep vardı. Sen görmezlikten, umursamazlıktan geldin.
Gayet tabii görmezlikten gelirim. Hayatımda şu ana kadar Amerika'ya hiç ihtiyacım olmadı. Bundan sonra da olmayacak.
Bana bak Ekrem, biletleri bile aldık. Aa, üzme artık canım beni, karnımızdaki yavrumuzu üzme.
Tamam ama doğum konusunda bizim yurdumuz bütün ülkelerden daha üstün. Bak mesela Ege'de çok zeytinyağı içtikleri için kimse hastaneye gitmiyormuş. Hadi Ege'de doğuralım şu çocuğu.
Git kendin doğur sen Ege'de, tamam mı? Ben Amerika'da doğuracağım, kesin kararlıyım.
Tamam, peki gidiyoruz.
Gidiyoruz yani değil mi? <laughs> Ee, Ekrem, madem ki ben Aslı Su'yu Amerika'da doğuracağım, şey diyorum, ismini acaba Aslı Water mı yapsak?
Ne demek o öyle canım? Aslı Water diye bir şey olur mu? Yani Türk-Amerikan ortak prodüksiyonu gibi. Tövbe tövbe Aslı yani.
Ne var ki anlamadım yani.
Ben bakarım.
Ha Selena Hanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Aslı Hanım?
Sağ ol, iyi miyim?
Ee, şey ben kızları bir yere kadar götürmek için izin isteyecektim sizden. Merak etmeyin, geç kalmayız.
Ee, olur tamam, izin vereyim bari. Bugün iyi günümdeyim. Anneler günü ya. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Selena nereye gidiyoruz?
Evet Selena, sürprizin olduğunu söylemeyecek misin?
Aa kızlar, söylersem o zaman sürpriz olmaz ki.
Yoksa Luna Park'a mı gidiyoruz?
Hayır ama söz, Luna Park'a başka zaman gideriz. Hem burası eminim Luna Park'tan daha çok gitmek isteyeceğim bir yerdir.
Ya Selena lütfen söyle.
Aa bu kadar merak fazla. Birazdan göreceksin zaten. Hadi eller.
Lütfen.
Gözler.
Selena çok teşekkür ederiz. İyi ki bizi buraya getirdin.
Ne demek kızlar?
Aa, annemizin mezarının başında bir çocuk var.
Evet gerçekten de. Siz bu çocuğu tanıyor musunuz kızlar?
Hayır, ne işi var ki orada?
Söyleyemem derdimi.
Nasılsınız bakayım çocuklarım? Ah yine bugün güzel çiçekler açmışsınız. Siz de beni deli sanmıyorsunuz değil mi? E ne yapayım, sizlerden başka benim kimsem yok ki. Bütün torunlarım, çocuklarım, her şeyim sizlersiniz. Kim geldi acaba?
Komşum Kadriye Hanım'dan başka beni arayanım soranım yok ki.
İyi günler teyzeciğim.
İyi günler yavrum.
Bu paket sana geldi teyze.
Bir yanlışlık olmasın oğlum. Bana kimden paket gelebilir ki?
Ben bilemem teyze. Biri göndermişti. Adres de buraya yazıyor. Sen şuraya bir imza at yeter. Tamam. Buyurun.
Kim gönderdi acaba?
Hadi eyvallah. İyi günler.
İyi günler oğlum. Hayırlı işler. Bana kimden paket gelmiş olabilir ki? Allah Allah. Allah Allah. Kimden gelmiş olabilir acaba? Merhaba. Kim olduğunuzu bilmiyorum ama bu hediye sizin için. Lütfen kabul edin. Anneler gününüz kutlu olsun. Selena. Çok güzel bir hediye.
Benim ne annem var ne de babam. Bugün annemi görmeyi, elini yüzünü öpüp bu çiçekleri ona vermeyi isterdim. Sizi de annem olarak seçtim. Sizin de mezarınızda çiçek olmadığına göre galiba çocuğunuz yok. Olsa zaten çiçek olurdu.
Hayır. Annemizin çocukları var.
Evet, hem de dört tane.
Dört tane mi? Ama biz üç kişiyiz abla.
Hayır Nazlıcığım, o da bizim kardeşimiz sayılır. Eğer annem yaşasaydı eminim onu da çok severdi.
Leyla doğru söylüyor Nazlıcığım. Eğer annemiz yaşasaydı onu da kendi evladı gibi severdi.
Bana kızmadınız değil mi?
Hayır, tabii ki de kızmadık. Aksine seni çok sevdik.
Anneciğim, bugün anneler günü. Bütün anneler gibi senin de anneler günü kutlamaya geldik anneciğim.
Seni hiç unutmadık. Ömrümüzün sonuna kadar da unutmayacağız.
Şu anda bizi bir yerden izleyip gülümsediğini görebiliyoruz. Anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününüz kutlu olsun. Anneciğim. Siz çiçek getirmediniz mi?
Biz mi? Şey...
Getirdiler tabii, sen görmedin mi?
Teşekkürler Selena.